Birilerinde unutulmazlar arasında yer alın. Duydunuz mu? Birilerinin listesinde ölseniz de ölmeyenler arasında yer alın. Siz bilirsiniz. Bir şeyler öğretin. Yarın ölüp gideceksiniz. Birilerinin dünyasında iyi yer edinin. Hayrınızla, hizmetinizle, eğitiminizle, öğretiminizle, verdiğiniz terbiyeyle ölmeyenlerden olun. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Yüzyıllarca sürsün sizdeki bu güzellikler, tamam. Allahu Teala viladetiyle müşerref olacağımız güzeller güzeli peygamberimizin alnımızdan öpeceği kadar kaliteli ümmet eylesin. Amin. Allahu Teala bizi ümmeti Muhammed'in maddi manevi derdine aktif duyarlı eylesin. Aktif fiili duyarlı eylesin.